Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Bugün Brawl Stars oynayacağız. Bu benim hesabım bu arada. Yalan hesap falan değil. Şu altmış karakterim var. Berry'i kasıyordum. Usulu kasıyordum Berry'e. Hemen şuradan. Arkadaşlar ben az da olsa bir kupa kasmak istiyorum. Ee, şuradan hemen Otis, Otis alayım. Otis hangi haritada bulduk? Burada girelim. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Ee, bayağıdır video çekmiyordum. Ee, yedi sekiz ay olmuştur yani, bayağıdır çekmiyorum. Çünkü benim telefonum yoktu. Annemin telefonu bozulmuştu. Bana yeni telefon aldı iki gün önce. Ee, onunla video çekiyorum şimdi ama bizden yükledim işte daha yeni. Ondan önce normal çektiğim bir futbol videosu vardı. Bir de şey videosu vardı. Konuşamıyorum ya. Öleceğiz, öleceğiz. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika, hemen kaçtım. Şuradan şöyle, şöyle. Hadi bir kere vursam ölecek. Hadi. on beş canı var. Öl. Lan nerede? Oha kaçmış. Arkadaşlar öleceğim, öleceğim. Biraz can toplayayım. Gelme. Benim menzilim senden daha uzun. Ama gelme yani. Bir ulti doldurursam öldürürüm de ulti, ulti dolduramıyorum işte. Şöyle yapsam öl, hadi. Yes be. Çok güzel. Arkadaşlar biraz hastayım, kusura bakmayın. Şurada gördüm birilerini. O ortaya girdim. Hayır bu. Evet çok güzel. Ee, böyle arkadaşlar e, bir daha Alt F dört videosu çektim. Ama yine ses çok fazla. Şu an sesi görüyorsunuzdur belki. Full kapattım yani. Ses şu kadar açık. Ee, şimdi şimdi girsek. Berry oynadım aslında bayağı ya. Berry'i ben hiç sevmedim bu arada. Yani bayağı dedim de oynadım işte. Ustalığını kasmaya çalıştım. Ustalığı kasılmadı. Şöyle göstereyim. Ustalığını kasmaya çalıştım. Ama ustalık kasılmadı. Çok az kalmış. Kasalım mı? Şuraya koyayım geri. Berry kasalım kardeş. Arkadaşlar heh, tamam. Biraz karanlık olabilir çünkü anneannemin evindeyim. Ben Safranbolu'dayım, İstanbul'da değilim. Alevlen kokuşu. Tamam, çok güzel bir harita. Hemen girelim. Arkadaşlar bayağıdır mobizen yüklemiyordum. En son iki üç sene önce yükledim. Eray vardı. Tekirdağ'daydık o zaman.
Pardon. Ee, en son işte Tekirdağ'daydık. Orada Eray'la yüklemiştim. P U B G oynamıştım. Annemin eski telefonundan. Şöyle sıkalım. Burada biri olmasın. Çok güzel. Şöyle takım arkadaşlarıma da can vereyim. Can veriyorum. Can veriyorum. Ölme Draco. Hadi al onu. Hadi bir Draco. Alamadım mı? Kaçtı? Kaçtı, şöyle sıksam. Hiçbirine gelmemişsin. Ne diyorsunuz? Canım çok az. Hemen can bastım. Çok az canım. Canım çok az. Arkadaşlar bu karakterin bir de böyle bir olayı var. Ee, kendi takım arkadaşına can verdikçe ultin doluyor. Atlayacağım üstüne. Kim olsun? Kaçtı. Şöyle gitsem. Şöyle şöyle şöyle. Şu, aha alamadım. Çok az canı var. Bizim takım alabilirse çok güzel olur. Arkadaşlar biraz kusura bakmayın, yamuk böyle böyle oluyor. Alışamadım da. Ama zamanla alışacağıma eminim. Hadi vurun. Yes be, çok güzel. Ee, arkadaşlar yedi sekiz dakikalık ya da altı dakikalık falan bir video yapacağım. Sonra e, bir iki like gelirse sonrasında geri çekerim. Ama çok hasar veriyor. Hemen hasar bastım. Ultimi doldurayım şöyle. Lan yanlış yaptım. Hayır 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 hayır. Çok yanlış yaptım. Çok yanlış yaptım. Kendime can vermek istemiyorum. Şöyle şöyle şöyle. Evet, çok güzel. Şöyle sıkayım kafasına. Kafasına kafasına sıkmak istiyorum. Çok güzel sıktım. Geliyorum ben beri. Gelmek istiyorum. Hadi gel lan. Gel. Atladım üstüne. Ah be, alamadım. Tek kaldı Squeak. Arkadaşlar imkansız üç ve bir. Ben bile zor atıyorum yani. Niye böyle ya? Karanlık oluyordu arkadaşlar. Şimdi yön değiştirdim biraz. Böyle oynayacağım. Berry'yi ben çok seviyorum bu arada, Berry. Güzel. Ay ne sevmesi, sevmiyorum. Yanlış söyledim arkadaşlar, pardon. Orada bir arkadaşımız öldü. Oradan yine hiç kimse ölmedi. Böyle sıksam. Yapma. Çok güzel. Canını doldurayım biraz. Oo. Piper tek attı, gördünüz mü? Alabilir mi? Bence alamaz ama. Yo şey gitmiş. Ne diyorsun la? Gray gitmiş. Ama ölecek büyük bir ihtimalle. O zaman arkadaşlar sıkıntı olmaz. <clears throat> Orada ikisi de bot değil derken öldü. Sıkıntı yok. Yeni Brawl Pass almış. Kaç eksiydik? üç. Hiçbir şey olmaz. Sıkıntı yok. Arkadaşlar benim en sevdiğim karakter bu arada e, Nerede o? En altta büyük ihtimal. Benim en sevdiğim karakter Edgar. Tabii ki de çok güzel bir karakter. Ee, hiperşarj falan da var, görüyorsunuz. Kaç kupa? sekiz yüz otuz iki kupa arkadaşlar. Ee, Dynamike'ı da çok seviyorum. Neden Rosa'yı falan kasmadınız derseniz arkadaşlar, ben Rosa'yı fazla sevmiyorum. Ee, o yüzden kasmadım. Emz dokuz yapmak istiyorum. Ee, son zamanlarda aşamalı kasmaya çalışıyorum. Bunu sadece bugün yaptım, yani altın biri sadece bugün yaptım. Ee, öyle oldu arkadaşlar işte. Tam kasarken e, oyundan çıktım. Ve bayağı bir eksi vermiş, yani çok fazla eksi vermiş. Neyse arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.